Artık bu şehirde nefes alamıyorum. Şortların tanesi 250 taka, yani 2 dolar. Bunlar çok eski görünüyor. Bu eti bir sürü işlemlerden geçiriyorlar ve içine bin bir türlü baharat atıyorlar. Sanki şu an tarihi bir filmin içindeyim. Dereye baktığımız zaman dere Freddy'nin kabusu gibi. Parka bakın. Neredeyse tek bir çimen bile yok. Büyük bir eylem var. Otelimden çıktım. Şimdi tren istasyonuna doğru gidiyorum. Hayatımda ilk kez bir şehri terk ettiğim için bu kadar sevinçliyim. Çünkü DAKKA bana hiç yaramadı. Artık bu şehirde nefes alamıyorum. Tren istasyonuna geldim. Saat şu anda 7. Trenimizin kalkmasına 45 dakika var. Trenimiz buymuş. Binelim. Tren gayet temiz, düzgün. Şarjımız var. Ben bu kadar temiz olacağını düşünmemiştim. İnsanlara bakın, trenin üzerinde seyahat ediyorlar. İnsanlar genellikle tren raylarında yürüyor. Yolculuğun 9 saat olacağını söylemişlerdi ama saat 8'de bindik. Saat şu anda 2. Toplamda 6 saat sürdü. Şimdi kendimize bir otel bulalım. Yolculuğumuz çok tozlu oldu. Sesime de yansımış. Boğazım yine tıkandı. Buranın havası DAKKA'ya göre çok çok iyi. Hiç olmazsa <laughs> 50 metre ötesini görebiliyorum. DAKKA'da onu da göremiyordum. 220 TL bir otel tutmuş. Gidip bakalım nasıl bir yer. Otelim 18 dakikalık bir yürüme mesafesinde. Yürüyerek gideceğim. Şehri keşfede keşfede gideriz. İlk görüntüler şöyle. Havası DAKKA'ya göre çok temiz. Sokakları çok dar ama temiz.
Elektrik kabloları sarmaşık gibi. Aslında örümcek ağı desek daha iyi olur. Bakın şu şortların tanesi 250 taka. Yani 2 dolar. Sudan ucuz. Hem de pamuk. Abinin yağı temiz gibi. Bro, selam aleyküm. How much taka?
10 taka, 10 taka.
Okay. Two bro. Samosa.
Singara.
Singara. İsmi Singara'ymış. Bir tadına bakalım. Ben yiyince aynı samosaya benzettim.
বাবা, এটা একটু পাল্টা দেন তো, দোকানদারি নিচ্ছে না, দোকানদারি নিচ্ছে না।
Ama arkadaşlar diyor ki samosa değil.
আগে দিয়েছিল 200 টাকা
Onion.
Yeah, yes.
দিয়েছিলাম যে উনি
Bunun içinde kuru soğan da varmış.
It's made by potato. Potato.
Yok, bunun içinde sadece patates varmış. Samosa'nın içinde soğan varmış. Ateş gibi ateş. Fiyatı 10 taka.
200 টাকা নোট
আমি 200 টাকা দিলাম তো, বাইরে বাঙালি দিয়েছিল, দোকানদার দিয়েছে 100 টাকা, এটা আনে না,
Bizim kaç liramıza denk geliyor? 4
ও একটা বাইরে থেকে বাঙালি
উনি আনি দিয়েছিল।
liramıza denk geliyor. 3 liramıza denk geliyor. Otelime geldim. Şimdi bir odamıza bakalım. Böyle tek kişilik bir oda. Banyosu var, tuvaleti var. Bu odanın fiyatı 5,5 dolar. Şimdi dışarı çıkıp şehri keşfedelim. Otelimizin damına çıktım. Şehre bir de bu yükseklikten bakalım. Havası temiz. Burada 2 günde kendime gelirim. Şu binaların arkasında Karnopil Nehri var. Oraya doğru gidelim. Sokaklar böyle. Her bir ATM'nin başında böyle bir güvenlik görevlisi duruyor. Nehre geldik. Gördüğüm kadarıyla burayı marinaya çevirmişler. Bir yakından bakalım. Asya mal olmuş kriket oyunu. Gittiğim her ülkede bunu gördüm. Steve Nebraska. Bro, selamünaleyküm.
Assalam.
Kamera okey?
Okay. How are you?
Turkey.
How are you?
Thank you.
We are playing cricket, one of the most important and most enjoyable.
<laughs> İyi atış. Öyle oyun oynuyorlar. Bro, how are you?
I'm fine, man.
What's your name?
My name is Raifanju.
How are you, bro?
What?
Bro, thank you.
Okay.
Çoğunlukla yük gemilerinden oluşuyor. Kıyı kesimleri pislik içinde. Bildiğiniz bataklık. Adamlar burada dikiyor. Bunlar çok eski görünüyor. Şurada herhalde avdan geliyorlar. Bro, kamera okey?
Okay.
Okay. Abimizin elbisesine bakın. Burada Türklere turuşko diyorlar.
তুরস্ক তুরস্ক।
Şuradan çıkartıyor. Abi buradan çıkartıyor.
15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15।
Burada da abiler ağı tamir ediyorlar. Thank you bro. Aynı dili konuşmadığımız için fazla bir şeyler soramıyorum. Şurada da şehrin pis suyu nehre akıyor. Tam şu gemilerin altından akıyor. Oo. Hepsi yamulmuş. Buradaki insanlar kameraya karşı çok yabancılar. Kamerayı çıkardığım anda bir samimiyetsizlik oluyor. Ama kamera cebimdeyken gayet de güler yüzlüyüz. Gemilere bakın. Ahşaptan, hepsi ahşaptan. Toprakta ne kadar çok delik var. Bildiğiniz delik deşik edilmiş.
Gemiler bildiğin dekor gibi. Manzaramız şöyle. Sanki şu an tarihi bir filmin içindeyim. Selamünaleyküm.
Orada boru mu patladı? Ne oldu? O nasıl bir tanziktir? Pis su olması lazım. Bu nedir böyle? Bu nedir? Buradaki borudan geliyor. Buraya. Sordum. Lağım suyu değilmiş. Bu borulardan derenin içindeki kumu ve toprağı buraya çekiyorlarmış. Öyle. Burada da bir gecekondu mahallesi var. Bir bakalım. Yerler böyle çöplük içinde. Evler böyle demir saçlardan yapılmış. Küçük bir gecekondu mahallesi. İki mahalleyi bu asfalt yol ayırıyor. Şimdi buraya bakalım. Suyun rengi griye çalıyor. Şuradaki köprü dehşet bir şey. Köprü siyaha dönmüş.
Tam köprünün üzerine çıkıp güneşin batışını seyredeyim derken güneş sisin içine battı. Dereye baktığımız zaman dere Freddy'nin kabusu gibi. Böyle bir mekana geldim. Bangladeş'te mezban diye bir yemek kültürü var. Eğer bunu görebilirsem size göstereceğim. Çünkü 20 bin 40 bin kişiye burada yemek hazırlıyorlar. Bu da onların restoran şekli. Böyle bir tabak pirinç geliyor. Nohut geliyor. Ve et geliyor arkadaşlar. Bu eti bir sürü işlemlerden geçiriyorlar. Ve içine bin bir türlü baharat atıyorlar. Şimdi tadına bakalım. Burada da siyah bir et var. Akşamleyin ya da yarın bunların yapıldığı mutfağa gitmek istiyorum. Orada onlarca kazan var. Eğer fırsatını bulursam mutfağı size göstereceğim. One kg how much?
KG 800.
800. Bir kilosu 800 takaymış. Burada çilek o kadar özel ki şöyle iplere sarıyorlar. O kadar. Şöyle yoldan geçiyordum. Böyle bir tablanın üzerinde böyle bir zebze gördüm. İsmi Sikinkar'mış. Yeşil fasulyeye benzeyen bir zebze var. Bunun ismi de simmiş. Bu da aynı patlıcana benziyor be. Bu nasıl bir tavla? Tam şehrin ortasından geçen dereye bakın. Aslında dere değil de lağım desek daha iyi olur. Böyle bir mahalleye geldim. Abimiz burada hurma satıyor. Bro, selamünaleyküm. How are you? <laughs> Ne kadar güler yüzlü bir abimiz. One kg. Bunun kilosu 500 takaymış.
600 টাকা।
600 takaymış.
এটা 650 টাকা।
600. Bununla bu 600'müş. Şundan bir yarım kilo alacağım 500'lükten. Yarım kilosu 2 dolar yapıyor. Abimiz bereketli ve şifalı ellerini değdirmese tabii ki bu iş olmazdı. Ha, kuru incir de var. Böyle sokaklardan yürümeyi seviyorum. Karşınıza neyin çıkacağını bilmiyorsunuz. Kafam elektrik kablosuna değdi ben. Gerçekten karşınıza neyin çıkacağını bilmiyorsunuz. Bro, selamünaleyküm. How are you?
Why you don't know?
Fish have?
T-shirt.
What? Aa, abimiz yakalamış birkaç tane. Thank you. Gölün suyu yeşile çalıyor pislik içinde. Buradan tutulan balık yiyilir mi onu da bilmiyorum. Thank you bro. Bol şans. O kadar fazla yemek yedikten sonra otelime yürüyerek gitmeyi tercih ettim. Böyle sokaklardan yürüye yürüye gidelim. Böyle. Bangladeş'e geldiğiniz zaman benim gibi böyle cıbıldak dolaşmayın. Burada dank humması diye bir hastalık var. Sivrisineklerden bulaşıyor. Ben ilk geldiğim günlerde pantolon ve uzun kollu tişörtler giydim. Ama çok sıcak ya. Pantolonla da ben gezemiyorum. Tekrar sivillerimi üzerime çektim. Parka bakın. Neredeyse tek bir çimen bile yok. Ama insanlar burada yürüyüş yapıyor. İnsanlar burada koşu yapıyor. Çocuklar burada top oynuyor. Parktan çok bir çölü andırıyor. Camiye bakın. Çok güzel bir mimarisi var. Karanlık olduğu için fazla görünmüyor. Böyle bir tuk tuk otobüse bindim. Bakalım beni nereye kadar götürecek. Şimdi de Bengal mimarisinden esinlenilmiş Chandapur Camisi'ne geldik. Bu cami rengarenk. Şimdi içine girip bakalım. O da girebilirsek. Caminin içi şöyle. Küçük bir cami. Bugüne kadar gördüğüm bütün camilerden farklı. Fazla bir geçmişi yok. 19. yüzyılda inşa edilmiş.
İnsanlar burada da namaz kılıyor. Şurada bir yer daha var. Ve şu anda en üste çıkıyorum. Merdivenler böyle çapraz şekilde. Çok güzel görünüyor. Şurada çöpler var. Muhteşem.
Hey bro, I am fine.
Bro, how are you? What's your name?
My name is Maruf Hassan.
Bro, name Mescid?
Name Masjid. I don't know.
Yeah, no.
No. Assalamu alaikum.
Aleykümselam bro. How are you?
Where are you from?
Turkey.
Turkey. What is your channel name?
Kendine seyahat.
Anderson.
Gençlere bakın ya. <laughs> Son bir görüntümüzü alıp gidelim. Çok güzel görünüyor ya. Hayatımda gördüğüm en farklı minare. Otelimin çatısına çıktım. Güneşin batışını seyretmek için. Biraz da şehri göstereyim. Şehir böyle. Karma karışık. Trafik, egzoz, duman. Hayatımda ilk kez dünya turumda Bangladeş'te hastalandım. Öyle bir grip geçirdim ki 3 gün salya sümük kaldım. Şu anda iyiyim ama sesimde hala biraz var. Boğazımda da biraz acı var. Dünleyin başka bir şehir için bir tane tren bileti aldık. Ama bugün o şehre gitmedim. Niye? Çünkü o şehirde aynen burası gibi. Tek bir özelliği var. Dünyanın en büyük plajına sahip. 125 kilometrelik. Ondan başka da hiçbir artısı yok. 4 gün boyunca kendime burada dinleneceğim. Neden 4 gün? Çünkü 4 gün sonra Tayland'a uçak biletim var. Yine Tayland.
Bangladeş'te dışarıya bütün uçak biletleri aşırı pahalıydı. En ucuzu Tayland'tı. Tayland uçak bileti de 165 dolar. O da fazla. Aslında ilk önce Bangladeş'ten Umman'a gitmeyi düşündüm. Ama Umman 3 aktarmayla gidiyor ve 2 aktarma da Hindistan'da. Hindistan'daki aktarmalarda insanları bir şey yapmadıkları kalıyor. İğneden ipliğe kadar arıyorlar. Powerbanklere el koyuyorlar. Ve insanlık dışı muamele yapıyorlarmış. Ve bir aktarma da değil iki aktarma bunları yaşayacağıma en iyisi Tayland'a gideyim dedim. Orada birkaç tane ada görürüz. Belki Hindistan ve Bangladeş'in yorgunluğunu Tayland'da atarız. Son durum böyle. 4 gün sonra Tayland'dayız. Sanırım büyük bir eylem var. Tam 10 dakikadır bu insanlar burada duruyor. Eylemde tek bir kadın yok. Şuradan gittikleri yola baktığım zaman trafik durmuş durumda. Anlattıklarına göre eski başbakanları Hindistan'a kaçmış. İnsanlar da onun buraya getirilmesini ve yargılanmasını istiyorlar. Ben öyle anladım. Ama yanlış da olabilirim. Minibüsten indim. Şimdi tren istasyonuna gidip bir tane biletimizi alalım. Yolculuğumuz Dakka'ya olacak. Ortam böyle. Etraf karma karışık.
তৈরি হয় তাজা স্বাদ বিরিয়ানি, mix lozenges, ছোট বড় সকলের প্রিয়।
2 gün sonrasında tren biletimi aldım. Klimalı. Fiyatı 800 bangladesh parası. O da yaklaşık 6,5 dolara tekabül ediyor. Berber dükkanına geldim. Burada saç tıraşı 80 taka. Bence gayet iyi. Yani 0.7 dolar yapıyor. Tıraşımızı olduk. Hayatımda ilk kez tıraş olduğum bir berbere bahşiş vereceğim. Thank you bro. Bro, how much?
How much? 150, two packet, two packet 150.
150.
150.
Arkadaşlar, gömleklerin tanesi 150 taka. Yani 1 dolar.
150, 150.
30 lira lan.
Two piece, two piece, 150.
Tahminin fiyatı 30 lira.
150, 250, 150.
Tabii ki sahte.
দুইটা নিয়ে সাইজ দেখান, দুইটা নিয়ে সাইজ দেখান।
Hindistan cevizinin tanesi 80 taka. Yani 20 lira denk geliyor. One bro.
আপনারা বলতেছি খুলে নিবেন, পরে নিবেন। যদি একটা মাল 200 টাকা নিচে হয় তাহলে 75 টাকা করে এখান থেকে নেওয়ার দরকার নেই। যারা কোয়ালিটি লোক তারা হলো হতাই।
Abimiz paslı bıçağıyla kesiyor.
দুইটা নিয়ে সাইজ দেখান, দুইটা নিয়ে সাইজ দেখান, দুইটা নিয়ে size.
Thank you bro. Burada da ananas ve papaya var. Bunlardan da bir porsiyon alacağım. Ananasın tabağı 8 lira. Bence çok iyi. Bir tane de papaya aldım. Onun fiyatı da 8 lira. Yani 20 taka. Tropikal meyveler burada sudan ucuz. Sabahın 5'i. Mezban kültürünü göstermek için saat 5'te kalktım. Ve şu anda Chittagong'un en büyük restoranının mutfağına gidiyoruz.